Herkese iyi geceler. Bugün sabah gerçekleşen büyük felaketin ardından günlük gelişmeleri değerlendireceğim bir kısa video canlı yayın gerçekleştirmek istiyorum. Tarihimizin yaklaşık İzmit depreminden sonra gördüğü en büyük çaplı felaketle karşı karşıyayız. Bu felaketin etkisi o kadar büyük ki çok geniş bir alanda yaklaşık 10 şehri kapsayan büyüklükte ve ciddi derinlikte bir şok etkisi yarattı ve kayıpları da gerek bina gerek can kayıpları olarak da her geçen gün artıyor. Tariflere göre şu anda ölü sayısı 1700'leri geçmiş, 12.000 civarında da yaralı sayısı haberleri geliyor. Yaşamını kaybeden tüm vatandaşlarımıza rahmet diliyoruz, başsağlığı diliyoruz, sabır diliyoruz ailelerine. Aynı zamanda da yaralılara da şifa diliyoruz. Bunun yanı sıra bugün gün içerisindeki izlediğimiz konu başlıklarını ya da olayların gelişmesini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi yaklaşık 2800 binanın yıkıldığından söz ediliyor. Sabahki rakam 1700 civarındaydı ama ulaşılamayanları da düşünerek bu binaların giderek 5000-10.000 sınırına kadar çıkma ihtimallerinden söz edebiliriz. Bu binalar çok katlı genelde. Özellikle şehrin merkezlerinde yıkılma videolarını sıklıkla izleyebiliyorsunuz. Üzerinde 40 daireler, 50 daireler olan binalar bunlar. Bu anlamda gözlemlerimizi 99 17 Ağustos İzmit depremiyle birleştirdiğimiz zaman bu felaketin boyutlarının İzmit depreminden daha geniş ve daha çok sayıda kayba yol açacağı konusunda, bu tabii ki bir istek anlamında değil ama gerçekçi olmak gerekirse, hazırlık bağlamında konuşmak gerekirse bu çerçeve içerisinde 35 bin civarında resmi kayıp açıklaması yapılmış İzmit depreminde. Bu Kahramanmaraş Pazarcık merkezi depremin çok daha üstelik de iki kez üst üste olan 7.4, 7.8 şiddetindeki depremlerin daha büyük tahribat yapacağı yönünde görüş belirtebiliriz. Elbette ben bir deprem uzmanı değilim ama Türkiye'de yaşayan her insan gibi depremlere vakıfım. Çocukluğumuzdan bu yana büyük depremleri hem takip ettik hem yaşadık demeyeceğim. Bizim büyüdüğümüz Konya aktif fay hatlarının üzerinde değil. Bu nedenle zelzele diye tabir edilen depremlerle karşılaştı. Ama Gediz depreminden tutun Van depremi, Çaldıran depremi, daha sonraki yıllarda Erzincan, Elazığ depremleri gibi depremler bize deprem gerçeği konusunda yeterince tanımlar ve bilgiler verdi. Çünkü depremlerin nasıl olduğu ve nasıl hasarlar yarattığı, şiddetlerin özellikle 6 üzerine çıktıkça nasıl katlarıyla hasar yarattığı bir uzman olmaya gerektirmeyecek şekilde hepimizin bilincinde. Özellikle 99 depreminde kaybın İzmit merkezli başlayıp İstanbul Avcılar'a kadar uzanmış olması, felaketin pek çok anlamda boyutlarının büyüklüğü, o dönemde devletin ve milletin işbirliğiyle, özellikle de yaz döneminde olması etkisiyle yaraların çok hızlıca sarılmasının nedenlerinden birisi oldu. O dönemde doğal olarak devlet deprem vergileri çıkardı. Bazı topluma ödemesi gereken hakları iptal etti ve buna benzer tedbirlerle 99 depremin yaralarını sarmaya çalıştı. Şimdi benzer bir şekilde önümüzdeki dönemde 3 ay, 6 ay, 9 ay, 1 sene gibi dönemlerde Pazarcık merkezli depremlerin de kayıplarının giderilmesi konusunda çalışmalar olacağı şeklinde düşünebiliriz. Peki bundan önceki Elazığ, Van, Erzincan gibi depremlerde bu kayıplar sağlandı mı? Vatandaşlarımız, evlerini kaybeden vatandaşlarımız yerlerine tam olarak yerleşebildi mi? Bu konuda pek çok tartışma var. Özellikle Van depremi konusundaki son günlere kadar haber ve sosyal medyaya yansıyanlar maalesef devletin bu konuda felakete uğramış vatandaşların sorunlarını çözme konusunda yeterince adım atmadı ve felaket geçtikten sonra bu konuda vatandaşlarını yalnız bıraktığı yönünde izlenimlerimiz oluştu. Bunun yanı sıra 99 İzmit depremiyle toplanan vergilerin, toplanmaya başlanan vergilerin, kalıcı hale getirilen vergilerin ve bir daha kaldırılmayan ve sürekli artan vergilerin de ve deprem hazırlıklarına harcandığını söylemek çok zor. Şimdi deprem hazırlığı dendiğimizde yine bir uzman olmaya gerek olmadan iki tipinin olduğunu görüyoruz. Birincisi Deprem olduğunda felaketlere hazırlık bağlamı. Hatırlarsanız, eğer hatırlayanlar varsa 99 depreminden sonra bizler depreme hazırlık başlıkları altında sosyal medyada, TV'lerde bilinçlendirildik, bizlere anlatıldı ve nasıl bir çanta taşımamız gerektiğinden, işte evin içerisinde nerelere saklanmamız gerektiğine kadar bir dizi şeyler söylendi. Ve biz bunları bir süre uyguladık. Yani o 99 depremin etkisi, duygusal etkisi sürdüğü süre içerisinde biz bu kurallara uymaya çalıştık. Fakat depremin etkileri geçtikçe biz yeniden normal hayatımıza döndük. Vatandaşların normal hayatlarına dönmelerinden doğal bir şey yok. Peki devlet ve kurumları normal hayatlarına dönmeli mi? İşte burada bunu sorgulamalı ve bunu tartışmalıyız. Devlet özellikle de 99 İzmit depremini nasıl gördüğünü, devletin yönetimlerinde bulunan hükümetin nasıl gördüğünü zaman içerisinde daha reel gerçeklikle gördük. Bu anlamda binaların depreme hazırlanması konusunda da özellikle de İstanbul söz konusu olduğunda sadece bazı mahallelerde, rant getiren mahallelerde kentsel dönüşüm adı altında dönüşümlerin sağlandığı, yerine büyük katlı gökdelenlerin yapıldığı ama önemli ölçüde vatandaşlarımıza depreme dayanıklı konutlar yapacak katkıların verilmediği, iyileştirmelerin sağlanmadığı yönünde net ve gözlemlerimiz ve deneyimlerimiz var. Ve bu da bize sadece İstanbul bölgesinde değil de bütün Türkiye'nin fayların geçtiği bütün hatlarda bir deprem hazırlığının olmadığı konusundaki şüphelerimizi bugünkü yaşadığımız felaket bir kere daha gözlerimizin önüne serdi. Bir fay hattının, özellikle de deprem uzmanlarının aktif fay hatları olarak uyardığı fay hatlarının hemen üzerine nasıl kurdunuz o hastaneleri, devlet kurumlarını, polis evlerini, kaymakamlıkları ya da spor salonlarını nasıl kurdunuz? Çünkü Anadolu İstanbul'dan farklı olarak kırsal olarak bozkır, göz alabildiğince uzayan bozkırlardan oluşuyor. Neden farklı bir şehir planlama, kentsel planlama değil de o hatların geçtiği şeylerin üzerinde bu şehirleri kurdunuz, binaları yaptınız? Üstelik de bu yapılan binalarda da aldıkları hasarları göz önünde tutarsak ciddi anlamda da şeyi görüyoruz.
Malzeme ve plan sırasında yeterince binaya, depreme dayanıklı şekilde inşa edilmediklerini görüyoruz. İşte bu nedenlerden dolayı aktif fay hatlarının üzerinde uzanıp giden şehirlerimiz maalesef ciddi bir felaket tehdidi altında kaldı. Ve bu anlamda da evler bir, tıpkı bunu şeyde de görmüştük, İzmit depreminde de bir kağıt gibi, kağıdın ya da bir kartonun üstünden bastırıldığı gibi çöktü ve bu o kadar çok sıra sıra dizi halinde ki bunun yanı sıra özellikle videolardan gördüğümüz kadarıyla bazı iki katlı binaların, özellikle sonradan ticari merkezler gibi yapılan yol kenarlarındaki binaların da yıkılmadığını görüyoruz. Yani aklın yolu şu veya bize şöyle bir şey geliyor. Biz neden bu bozkırlara ikişer üçer katı geçmeyen ve çimentosundan diğer malzeme demirinden çalınmayan, hakkı verilmiş binalar yapmak yerine 8'er, 10'ar, 14'er, 18'er katlı, hakikaten orada herhangi bir şeyi taşımayacak, gerek fay hattının gerekse de zemin fay hattının problemleri olan bir yerde bu binaları hangi cesaretle ve hangi ruhla yapıldığını, bu izinlerin verildiğini hep hatırlayacağız. Peki 99 depreminde arada dönüşler yapıyorum ki bir kıyaslama şansımız olsun. 99 depreminde bu konuda çürük binalar yapanlar, özellikle Çınarcık, Yalova Çınarcık'ta çürük binalar yapanlar cezalandırıldı mı? Sadece benim hatırladığım kadarıyla tek bir müteahhit 3-5 sene içeride tutuldu. Ama yaygın bir soruşturma ya da yaygın bir cezalandırma söz konusu olmadı.
Depremlere karşı ikinci ele alınması gereken konu felaketin oluşmasından sonra ulaştırılan yardım konusu. 99 depreminden sonra bizim de gözlediğimiz kadarıyla AFAD kuruldu ve bazı bu konuda çalışan derneklerin önleri kesildi. Ama AFAD'ın çok ciddi bir yardım oluşturma, yani çok ciddi bir yardım organizasyonu haline dönüştüğü topluma izah edildi. Bu anlamda içimiz rahat olabilir miydi? Elbette özellikle hatırlayanlar bilir. Bazı semtlerin köşelerine şeyler içerisinde demir alan, demir bölümler içerisinde deprem malzemeleri konuldu. Zamanla o deprem malzemelerinin çalındığını, içlerinin boşaltıldığını yetkililerden biz de öğrendik. Daha sonra devlet bunlardan da vazgeçti. Daha sonra deprem toplanma alanları ilan edildi. Yani bir toplu bir yerde bir deprem olursa nasıl olacak da oradaki depremde insanlar nereye gidecek şeklinde planlar yapıldı ve bu anlamda da hakikaten küçük de olsa, küçük bir park da olsa deprem kaçış alanlar belirlendi veya topluma öyle anlatıldı. Ama zaman geçtikçe bu deprem alanlarında, deprem kaçış alanlarının da AVM'lere ve imara ayrıldığı konusunda haberler geldi ve çok ciddi sayıda deprem kaçış bölgesi de bu yolla binalaşmanın, betonlaşmanın önü açıldı. Şimdi buradaki ana fikir şu. Bir, depreme hazırlanıyor musunuz? Gerekli binalarda düzenlemeler, iyileştirmeler yapıyor musunuz? Ve yeni yapılan binaları hakikaten depreme dayanık yapılıyor musunuz? Buradaki ana fikir bu. 2011'de yapılan bir hastane binasının çöktüğü bir deprem bölgesi fotoğrafı gördük. Akademik Hastanesi mi? Hatay'da sanırım, Antakya'da. Ve bunun yanı sıra da buna benzer sonradan yapılan pek çok binanın da yeni binanın da tıpkı bir kağıttan kartonun üstüne bastırdığınız gibi çöktüğünü gördük. Demek ki sonradan yapılan binalarda da depreme dayanıklılık gibi testlerin yapılmadığı ya da o malzemelerin kullanılmadığını görüyoruz. Peki eski tip binalar Depreme dayanıklı hale getirildi mi? Bu konuda da şüphelerimiz var. Çünkü binaların depreme dayanıklı hale getirilmediği çok yaygın bölgelerde biliyoruz. Bunun için de çok ciddi kaynaklara ihtiyaç olduğunu da biliyoruz. Ya da devletin bu konuyla ilgili adım atması gerektiğini biliyoruz. Şimdi bunun da olmadığını gördük. O zaman 99 depreminden sonra ne oldu, ne yapıldı? Gerekli hazırlık yapılmadıysa biraz artı puanı hazırlık konusunda, felakete hazırlık konusunda daha profesyonel olunduğu, daha geniş ekipleşmelerin gerek belediyeler üzerinden gerek AFAD üzerinden kurulduğunu, eğitimlerin bunların verildiğini düşünebiliyoruz. Şimdi şu anda bölgede bulunan ve emeklerini vatandaşlarımızı kurtarmaya ayıran kahramanlarımızın tümünün alnından öpüyoruz. Hepsi hakikaten gerek gönüllüler gerekse de bu işi AFAD görevlisi olarak yapanların hakkı ödenmez. Ama bu işte yeterli değil. Yani felaketler olduğu zaman tedbir almak, felaketler olduğu zaman yardım toplamak, felaketler olduğu zaman topluma çağrılar yapmak. Evet, kadirşinas bir toplumuz. Felaketlerde 85 milyon bir araya geldiğine inanıyoruz. Ruhumuzu ortaya koyuyoruz ama bu yeterli değil. Toplumun bu duyarlılıkta olduğu bir ülkede devletin ve yönetenlerin de bu duyarlılıkla gerekirse vatandaşının kalbini kırarak, gerekirse hayır diyerek bu tür depreme dayanıksız bina yapmalarının önünü kesmesi gerekiyor. Önümüzdeki dönem üstünde duracak önemli konulardan bir tanesi bu olmalı ve bu konuda da uzmanlar çerçevesinde zaten gerekli uyarılar yapılıyor. Şimdi eksikliğimiz var. Fay hatları üzerine binalar kuruyoruz. Denetlemede eksik kalıyoruz. Malzeme kullanımında yetersiz malzemelerle yapılıyor. O zaman sıra sıra dizilmiş, sıra sıra çökmüş, sıra sıra yıkılmış binaların aynı anda tümüne yardımın da yetişmeyeceğini bilmeliyiz. Çünkü yardım sayısı kısıtlı, imkan kısıtlı, araç kısıtlı. Bu çerçeve içerisinde fedakarane çalışan bütün yardım ekiplerimizin tenzih etmek üzere özellikle de -1 gibi derece soğuklukta bu yardım işinin de çok doğru şekilde yürümeyeceğini hepimiz anlayabiliriz. Bunu neden yüzleşmemiz gerektiğini söylüyorum. Çünkü artık yalanların sonu geldi. Yani biz her yerde yetişiyoruz, yetişmediğimiz bir yer yok gibi gerek şeyler, söylemler gerçeği yansıtmıyor. Zaten matematiksel olarak o sayıda ve o büyüklükteki her yere yetişmenin imkanı yok. Asıl mesele bu acıtıcı gerçekleri de dinleyerek, acıtıcı gerçekler üzerinden de doğru değerlendirmeler, analizler yaparak hem bugünü kurtarmak, bugünkü acılarımızı tedavi edip yaralarımızı sarmak, hem de yarın ve gelecek içinde Yine acılarımızı yaşanmayacak ortamlar hazırlamak. İşte bu kapsamdaki değerlendirmelerimde benim düşünceme göre bu büyüklükteki bir depremden biz İzmit'in yarattığı hasardan daha büyük hem toplumsal hem manevi hem de maddi ve can kaybı olarak hasar alacağımıza ben şahsen inanıyorum. Dileğim bu boyutların olmaması ama bu anlamda da olmasının da önünde hiçbir engel yok. Çünkü şu anda günün daha hiçbir şekilde yetişmeyen yardım çalışmalarının, haberlerin ya da buna benzer şeyleri duyduğumuzda da bu sayının daha üst düzeyde artacağını hepimiz düşünebilir, anlayabiliriz. Bir de vatandaşlarımızın tutumu. Vatandaşlarımız her zamanki gibi sağduyuyla hareket ediyor ama bazı çevreler sosyal medya üzerinde provokatif paylaşımlar sıklıkla yapıyor. Bunun nedeni siyasi olabilir, başka nedenler olabilir, çıkarcılık olabilir, lakaytlık olabilir, hakikaten şımarıklık da olabilir. Ama buradaki en önemli şey bizim sağduyu filtrelerimiz bu şeyleri elemeli. Yani bir şekliyle her önümüze gelen paylaşımı önümüzde geldiği şekliyle inanmamalıyız. Önümüze geldiği şekliyle paylaşmamalıyız. Ve bu konuda vatandaşlarımızın bu çalışmalardaki üzerine düşen yük %20 ise Kızılay'ın, devlet kurumlarının, silahlı kuvvetlerin ve buna benzer kurumların %80 olduğunu unutmamalıyız. Onların düzgün çalışabilmeleri için gerekli motivasyon ve desteği vermeliyiz. Ama aynı zamanda iktidarın ve muhalefetin de böyle felaketlerde gösteriş için mesajları bırakıp gerçek anlamda soruna sahip çıkmasını beklemeliyiz. Yani iktidarın laf sokuşturmalarını, muhalefetin buna laf sokuşturmalı cevaplarından artık bıktık ve biz böyle bir dönemde bir tek ittifak, can ittifakı olmasını arzu ediyoruz. Bir tek işbirliğinin vatandaşlarımızın bu felaketten kurtarılması bağlamında olmasını istiyoruz. Bu çerçevede olumlu yanlarını da saydık. Felaketlere koşma yeterli kapsamı. Peki yeterli olup olmayacağını tam görecek miyiz? Bunu da hiçbir zaman göremeyeceğiz çünkü bilgi karartılması yapılıyor ve rakamlar, sayılar olsun ve diğer bilgiler olsun. Eğer sivil toplumun oradaki özellikle sosyal medya imkanları kullanılarak yapılan paylaşımlar olmasa biz o bölgeden yeterince de bilgi alamayacağız. Bu felaketin sonuçları da olacak. Yani 99'dan belki daha ağır sonuçlar olacak. Çünkü ekonomik şeyler zaten göstergeler çok iyi değil bu dönemde. Bu anlamda siyasi problemler de artacak.
Önümüzdeki yapılması düşünülen seçimlerin anayasa ne diyor bunu tam incelemedim ama bir dönem veya bir dönem aylar söz konusu olabilir. Ertelenmesi fikri de önümüzdeki günlerde masaya gelebilir. Bu anlamda ekonomik, toplumsal ve manevi anlamda zor ve sıkışık bir dönemi önümüzdeki günlerde yaşayabiliriz. Bu çerçeve içerisinde ben dahil herkesin sorumluluktan uzaklaşmadan meselelere yardımcı olması, özellikle orada yardımda çalışan ekiplerimizin manevi duygularını köreltmeyecek şekilde davranılması ve evet candır, hakikaten can havliyle paylaşımlar vardır. Aşırıya kaçan paylaşımlardan uzak durulması, kötü görüntülerin çok ciddi biçimde yaygınlaştırılmaması, bu anlamda toplumun moralini bozacak şeylerden uzak durulması gerekiyor. Bu sistemdeki eksiklerin eleştirilmemesi anlamına gelmiyor. Tam tersine en sert şekilde eleştireceğiz, arkasını arayacağız, neden yapılmadığını sorgulayacağız ve önümüzdeki dönem bu binaların yapanların hesap vermesi için de elimizden geldiği kadar destek vereceğiz. Bundan umudum var mı? Çok yok ama biz bunu takipçisi olmaya devam edeceğiz. Son bir şey söylemek istiyorum. Ben her inanca saygılıyım. Evet, elbette depremin Allah'tan geldiğine inananlara da saygılıyım. Ama sonuçta bütün doğa olayları gibi bütün her şeyin de bu değerlendirme içerisinde ele alabiliriz. Bir de son dönemde gerek bu aşı, salgın hastalıklar ve bu depremler konusunda çok önemli komplo teorileri var. Hiçbir komplo teorisi bugün için bizim sorularımıza bilimsel cevap vermez. Ya içinde bilimsel şeyler geçen, makine geçen, teknoloji geçen şeyler onun bilimsel olduğunu kanıtlamaz. Bilimsel veriye dayalı çözüm demektir. Bu nedenle HAARP denen ve toplumda yaygınlaştırılmak istenen bu depremlere ve bazı felaketlere onun sebep olduğu şeklindeki görüş ve şeylere lütfen mesafeli olun. Dinlemeyin, anlamayın demiyorum ama bu boyutta kıpkırmızı bir fay hattının zaten belki 10 yıllardır yükselen küçük depremlerle boşalamayan enerjisinin böyle bir depremde boşalmasının nedeni işte boğaza gelen bir gemiyle yapılan bir müdahale söz konusu olamaz. Bu bilimsel değil, hiçbir veriye dayanmayan komplo teorileridir. Son günlerde sosyal medyanın da getirdiği canlı heyecan içerisinde inanılmaz komplo teorileri yazılıyor. Ben hiçbir şekilde bu ve teorilerine inanmıyorum. Ben de inanmamanızı da tavsiye etmiyorum. Zaten sonuç olarak bu felaketlerin nasıl, hangi biçimde ve nereden geldi, ilahi bir kudretten mi yoksa başka bir tetikleyiciden mi geldiğinin benim için hiçbir önemi yok. Eğer biz doğru binalar yaparsak, binalarımız depreme dayanıklı olursa deprem nereden gelirse gelsin sadece bir olay haline dönüştürmek önemli. Şimdi Japonya'da depremi HAARP mı tetikliyor? 9 şiddetli, 8 şiddetli, 7 şiddetli depremler Amerikan askeri savaş gemileri mi Japonya'da yapıyor? Hayır, Japonya bu depremlerin olası merkezlerinden bir tanesi. Biz de Japonya gibi depremlerin dünya yer kabuğu içerisinde olası deprem merkezlerinden birisiyiz. Lütfen yalanlara kanmayın. Bazı insanların hayal dışı, hayali bile zorlayan şeylerine inanmayın. İnceleyin ama mesafeli olun. Bu nedenle de tedbirler, çözümler toplumda olabildiğince çok konuşulmalı. Kimsenin ağzı kapanmamalı. Kimse düşüncesini ifade etmekten alıkonmamalı. Ama uzmanlarla toplumun buluşmasıyla bu tür fasaryadan görüşleri de bir yana bırakarak gerçek sorunları, gerçek çözümler arayarak gelecekte bu felaketleri daha azaltabileceğimizi, bu felaketleri gelecekte olsa bile daha etkisiz kılabileceğimizi ben inanıyorum. Bu çok önemli günlerde, felaket günlerini her zaman olduğu gibi bu halkın, Anadolu'nun ben sabrına, sağduyusuna güveniyorum. Bunları aşacağımıza inanıyorum. Panik yok ama dikkat ve tedbir var. Herkese iyi geceler diliyorum. Bazı kısımlarında videonun sıkıntılar olmuş olabilir ama ben yine de söylemeye çalıştığımı söylemeye devam ettim. Bazı durulan bölümler var. Herkese iyi geceler diliyorum.